Evet değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. Sıla yolu arabamı e, tanıtmak için video istendi. Arkadaşlar ben B M W X beş kullanıyorum. Arabayı e, bugün ufak ufak hazırlamaya başladım. Bir dakika isterseniz bir de kendimi göstereyim. İsviçre'den kucak dolusu selamlar, hayırlı cumalar, çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar erken kalktım. Ee, neden? Arabayı hazırlıyorum. Ee, yolluk molluk ne lazım? Bunları bugün gittim aldım. Su filan aldım işte ihtiyaçlar. Ve istendi e, abi dediler, birkaç kişi yorum yaptı sağ olsunlar. Arabayı da e, tanıtır mısın? Çoktan beri arabanı tanıtmadı, arabayı çekmedin, göstermedin. Bir daha gösterir misin? Neden olmasın? Bir daha bakalım. Bakın e, öndeki e, motorun kapağını da açtım zaten. Burada bütün kapaklar açık diye gösteriyor. Gelin arabaya isterseniz şöyle bir dört dörtlük bakalım, ne dersiniz? Burada cam suları var. Onları yanıma alacağım. Tekerleklerden başlayalım arkadaşlar. Tabii ki kış olduğu için e, kışlık tekerlekleri taktım. Büyüklüğü kaç bunların? Arkalarla önler aynı olması lazım. Buradan göremiyorum. Belki arkadan görebiliriz. Winter. Winter kaçlık bunlar abicim? iki yüz yetmiş beşe kırk beş R yirmi. Bunlar kışlık e, jantlık, yazlık jantlıklar yirmi ikilik biliyorsunuz. Beni çoktan beri takip edenler e, biliyor. İsterseniz arabanın arkasından başlayalım. Tabii ki şimdi bugün yarın arabanın arkasını da e, dolduracağız. Bayağı bayağı bir e, yardım için e, kullanılmış eşyalar, oyuncak moyuncak kız kardeşime götürüyorum. Orada Türkiye'de kendisi. Orada e, maddi durumu iyi olmayanlara hediye ediyor. Evet arkadaşlar, arabanın arkası böyle. Herhalde bir e, soğutucu, yani soğutucu bir kül box arkaya koyacağım. E, yolluk artık sandviç filan yaparsam kendime onları da e, yanıma alacağım. Gördüğünüz bu otomatikler, e, kapaklar otomatikmen kapanıyor. Buraya basarsam kapanıyor, buraya basarsam kapanıyor ve e, araba kilitleniyor ama şimdi ara, arabanın ön kapıları tabii açık olduğu için kilitlenmez. Buraya bastık mı böyle kapanıyor. Beni tanımayanlar, ben Ara sıra böyle YouTube yapıyorum. İsmim Murat Bozdogan. İsviçre'de yaşıyorum. Yaşım elli beş. Ee, evliyim. Bir çocuğum var. Bir oğlum var. Sağ olsun yirmi yaşında. Arabanın arkası arkadaşlar böyle. Bakalım tam arka bagaj yetmezse tabii bu arka koltuğa da bir şeyler koyacağız. Arkası için burada e, U S B takmak için yer var. Ondan sonra burada klimayı ayarlamak için bir şeyler var. Zart zurt. Daha ne var? Vallahi buradan bir şeyler açılıyor da ama ne işe yarıyordu bilmiyorum ki. Arkadaşlar bana fazla şey sormayın yani. Burada da bir kapak var ama ne olduğunu bilmiyorum. E çünkü arkada oturmadığım için arkada işte klimayı ayarlamak için var. Arka koltuklar ısınıyor. E, bunlar ısınıyor. Ona göre kendi arkada oturanlar da ayarlayabilir. E, yazın Türkiye'ye giderseniz bunlar var. Böyle takılıyor. Bakın. Bu var. Tabii ki şimdi lazım değil. Arkadaşlar bende ufak çocuk da yok arkaya oturan. Bir sağ olsun torunumuz var. Belki ileride o oturur. Bakalım bu arabayı kaç sene kullanacağız bilmiyorum. Burada Siyosil var. Ee, yaz aylarında bu süper sinek oldu mu sık bunu birkaç dakika bekle. Ondan sonra gene e, silecekleri bir çalıştır, tertemiz olsun. Siyosil. Hüseyin abime buradan selamlar. Hüseyin Derya Aslan, tanımayanlar abimiz Stuttgart'tan, kendisi de YouTube videoları yapıyor. Ona da e, abone olursanız e, tabii ki memnun olur. Arkadaşlar özellikleri, ön koltukların masaj masaj fonksiyonu var. Masaj fonksiyonu buradan. E, buradan işte camlar açılıp kapanıyor filan fincan. E, araba kendisi gitme otomatiği var. Ayarladığınız zaman yolun ortasında gidiyor. Yalnız bir on on beş saniyede bir şöyle bir e, direksiyonu ellemeniz lazım. E, otomat ama elle de fite takabiliyorsunuz. Ondan sonra spor, konfor, e, Eco Pro, Adaptif, Auto. Bu bayırda filan lazım oluyor veya konvoyda lazım oluyor. Devamlı frene basmamanız için ona lazım oluyor. Burada e, bir şeyler koymak için şey var. Arkadaşlar öndeki e, su koyduğunuz yer hem ısıtıyor hem soğutuyor. Onun önünde anahtarı veya cep telefonunu koyduğunuz zaman şarjını dolduruyor. Daha ne e, fonksiyonları var? Arkadaşlar yukarıda camda gördüğünüz küçücük küçücük onlar lambalar, e, küçücük küçük bilmiyorum kaç bin tane, onlar geceleyin yanıyor.
Bir de özelliği var. Şu ortada olan şey sizi kontrol gözlerinizden anlıyor. Yorulduğunuz zaman e, haber geliyor. Dikkat edin diyor. Böyle devam edersen kaza yapabilirsin. Daha ne fonksiyonları var arkadaşlar? E, koltuklar ısınıyor, direksiyon ısınıyor. Ve bakın yani kendiniz de bakın, bayağı full özellikleri var arabanın. Arabamız e, B M W M elli D, yani mazotlu, dört yüz beygir kuvveti. Şuradan da göstereyim. Bakın internetten de bakmak isterseniz iki bin on dokuz model arabamız ve etrafında bütün etrafını da gösteriyor. Kameralar var yani arkada, önde, her yerde. Motorumuz da böyle arkadaşlar. Şöyle şuraya ben geçeyim. Bakın fazla bir şey görmüyorsunuz. Motorumuz böyle. Evet. Araba bayağı hazırlandı şimdi. Ee, vinyette yirmi ikisi gelecek seneye İsviçre'de de elektrikli vinyette bayağı yapılacakmış ama Mayıs ayından sonraymış arkadaşlar. Ve arabanın içine bindiğimiz zaman, çalıştırdığımız zaman araba bugün update yaptı. Ee, update bitti. Bakın şimdi otomatikmen e, direksiyon ayarlandı. Bir dakika, bir daha kapatıyorum motoru. Direksiyona dikkat ederseniz direksiyon şimdi öne doğru kendisi gidiyor. Ben buradan kolayca çıkabilirim diye koltuk da biraz arkaya gidiyor. Yani yer olsun diye. Bir daha motoru çalıştırdığım zaman bu çoğu arabalarda var. Tabii sırf X beşte yok. Ve görüyorsunuz kendi kendine o bana göre kendini ayarlıyor. E, burada e, ne yazıyor? Vorbereitungen bitti diyor. E, bana haber gelecekmiş. Durduğum yerde ondan sonra upgrade e, işlenme yapılacak. Bu işte bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, burada bir, iki, üç, dört, sekize kadar bundan her şeyi e, programlayabilirsiniz. İsterseniz yani mesela bire bastığınız zaman diyelim ki e, hanıma telefon etmeni istiyorsun. bire bastığın zaman e, hanıma telefon edebilir veya bire bastığın zaman bambaşka bir şey, e, koltuğun masajı e, açılabilir. Bunu her türlü ne istiyorsan, arabanın hangi fonksiyonunu istiyorsan ayarlayabiliyorsun. sekize kadar çeşit türlü bu fonksiyonu var. Arkadaşlar koltuklar hem ısıtıyor hem soğutuyor. Bakın hem ısıtıyor hem soğutuyor. Nasıl isterseniz. Şimdi ısıtmaya başladı. Gene kapatıyorum.
E, tabii full otomatik kliması da herhalde. Buraya şimdi telefon gelecek arkadaşlar. Bundan e, nasip kısmet olursa yola çıkınca, canlı yayın yapınca buradaki telefondan konuşulacak. Bunu da herhalde buraya alacağım. Geçen sefer burada vardı. E, şu takılıydı. Bunların hepsini daha denemem lazım. Bugün yarın daha vaktim var. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir türlü sökemedim. Heh. Şu bakın şu buradaydı. Burada takılıydı tam aşağıda böyle böyle canlı yayın yapa yapa geldik. Şimdi herhalde bunu buraya tam önüme alacağım. Tabii beni rahatsız etmemesi lazım. O da mühim. Belki de tam aynanın altına alırım. Beni rahatsız etmemesi lazım. Belki de burada bırakırım. Yani bir denemem lazım. Bu opsiyon olmazsa bunu gene takarım buraya. Bunun aynısı bir tane daha var. Bunu da e, buraya monte edeceğim. Normal kamera için, GoPro için arkadaşlar, sınırlardan filan çekim yapmak için, size de e, yoldaki haberleri vermek için. Evet, daha arabanın ne fonksiyonları var arkadaşlar? Buradan e, vites kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra efendime söyleyeyim, buradan spora baktı, bastığınız zaman e, burada plus, e, individual, bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Veyahut da ben şimdi buradan konfora basayım. Buraya baktığınız zaman e, hafifçe değişiyor renkler. Eko'ya bastığım zaman mavi oluyor. Evet, adaptif var arkadaşlar. Adaptif ne demek? Adaptif ileri bakıyor. Araba yola göre kendini ayarlıyor. Ve buradaki lambaları şimdi görüyorsunuz. Bunlar beni kontrol ediyor arkadaşlar. Bunlar beni gözlerimden yoruldum mu yorulmadım mı anlıyor. Ben çoğunlukla adaptifte gidiyorum. Ee, şimdiki şuradan yakıtı da bir bakalım. elli sekiz bin üç yüz kilometrede şu anda arkadaşlar. Ee, buradan radyo ayarları var. Ee, dokuz litre ortam yakın ya-, yakıt yapmış. Çünkü dün bunu ben sıfırladım arkadaşlar. E, buralarda kullandığım için şehir içinde tabii ki daha çok e, yaktı. Buradan navigasyonumuz var arkadaşlar. Buradan bu komando e, şeyi bur-, buradan yani her şey e, ayarlanabiliyor. Buradaki noktalar ne demek? Map'e bastığınız zaman kart geliyor. Home'a bastığınız zaman bu çıkıyor. Medyaya bastığınız zaman radyo çıkıyor. Komünikasyona bastığınız zaman telefon çıkıyor. Bu navigasyon, back, geri git demek. Opsiyon, e, Hilfe Control Display ausschalten geldi. Evet. Ben çoğunlukla burada map'i kullanıyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani aşağı yavaş yavaş kar falan varsa e, şu arkadaşlar, aşağı giderken kar falan varsa size yardımcı oluyor. Daha hiç kullanmadım. Bazı şeyleri arkadaşlar bilmiyorum. Daha çok bir sürü şeyleri var. Ee, arabanın önünde parfüm var. Bunun içinde parfüm var arkadaşlar. Şunun içinde parfüm var. B M W'nin kendi parfümü var. Ondan sonra e, onu da ayarlıyorsunuz. Özel istediğiniz gibi e, arabanın içini e, çok parfüm sıkıyor, az parfüm sıkıyor. Onlar da ayarlanabiliyor. Arabanın boksları Harman Kardon. Fena değil. Bunun iyisi de var. Tabii kötüsü de var. Ama arkadaşlar ben e, tabii ki YouTuber olduğum için ben müzik dinlemiyorum gibi bir şey yani. Gerçekten müzik dinlemiyorum gibi bir şey. Müziksiz gidip geliyorum. Şuradaki lambalar arkadaşlar, e, bunlar da değişiyor. İsterseniz gelin bir deneyelim. Ben bu şeylerde pek kuvvetli değilim ama e, bakın buradan e, Einstellungen, Einstellungen, Außenbeleuchtung, Türen, Innenbeleuchtung. Burada şimdi çeşit türlü mesela beyaz yapabiliriz. Beyaz oldu. Mavi yapabiliriz. Mavi oldu. Bakın. Mavi oldu. Böyle böyle. Şimdi garajdaki lamba olmasa daha güzel gözükecek. Şimdi böyle böyle oldu. Bakın. Böyle oldu. Değişik türlü e, bunu da e, ayarlayabiliyorsunuz. Mavi, mavi de güzelmiş ya. Mavi de hoşuma gitti. Mavi beyaz da var. Aa, yeşil de varmış. Yeşil, yeşil sevenler. Yeşil sevenler var mı? Yeşil, yeşil beyaz da var. Aa, ne çok varmış burada ya. Ee, lacivert. Arkadaşlar lacivert de varmış. Lacivert beyaz. Evet, çeşit türlü. Hatta böyle lacivertle de gidebiliriz Türkiye'ye. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben şimdiye kadar hep bunu kullandım. Bronze'u kullandım. Böyle bununla gittim şimdiye kadar. Ama lacivert de güzel, fena değil yani. Dur bakayım. Evet. Kalsın ya, bir, bir, biraz da lacivert kalsın, ne olmuş yani. Bunun da kanunu mu var? Ee, Gedimmt bei Nacht diyor. Yani geceleyin diyor tam kuvvetli e, yakılmıyor. Buradan arkadaşlar her türlü e, şeyler de e, ayarlanıyor. Ve arabanın anahtarı arkadaşlar böyle.
Bir dakika, çıkardım. Arabanın anahtarı böyle ve buradan buraya koyduğum zaman böyle şöyle şuraya koyduğum zaman buradan içeriden dolduruyor. Anahtarın e, şarjını dolduruyor. Evet, başka söylenecek ne var? Söylenecek bir şey kalmadı arkadaşlar. Motoru kapatalım. Kimse de rahatsız olmasın. Şimdi e, devamlı pazartesi günü çıkacağız, pazartesi günü çıkacağız dedik ama arkadaşlar belki planlar değişebilecek. Belki pazar günü öğlenden sonra yola çıkacağım. E, bugün günlerden cuma. Bir internetten araştırayım. E, Avusturya'da kalabileceğim, Avusturya'nın sonlarına doğru kalabileceğim bir otel bulursam, kafama yatan bir otel bulursam arkadaşlar pazar günü öğlenden sonra çıkacağım. Bulamazsam pazartesi günü sabah erken çıkacağım. Beni seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yani çıkacağım derken Sıla yoluna çıkacağım arkadaşlar. Ee, beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Tabii ki sizi canlı yayına bekliyorum. Takipte kalın, zile basın, haberiniz olsun. Canlı yayın açıldığı zaman haberiniz olsun. Arkadaşlar tekrar kucak dolusu selamlar. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.